Tanrı unutmuş olsa da.
Benim mikrofon aç lan.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam lan Berkay orospu çocuğu ha. Amına kodum 3 tane pres nedir lan piç? Ha?
Ağlama.
Öyle mi vs geliyorsun?
Niye ağlıyorsun Kürt?
Ha? 3 tane pres nedir lan anasını siktim.
Heval. Bir baron vereyim yavrum.
Senin ananı sikerim senin. Kafana sıkarım orospu çocuğu senin. Benim canımı sıkma lan amına kodum 3 pres nedir lan?
Kürt.
He? Götünü siktim.
Sakin. Eşek mi lazım?
4-2 kafana verdik mi? 4-2 kafana verdik mi?
Kürt.
He?
Eşek mi lazım? Kürt.
Senin ananı sikerim 15 yaşındaki çocuk sen amını yolunu yordanı sikerim.
Eşek mi lazım? Kürt.
Kes lan kes.
Eşek mi lazım? Kürt.
Kes amına kodum çocuğu senin Kürt'ün de amına kodum kalandan amına kodum.
Kürt. PKK'lı Diyarbakırlı.
Kes.
Kes lan ama.
Leget mi sikiyoruz lan burada? Leget mi sikiyoruz amına kodum he? Leget mi sikiyoruz? Amına kodum Esenler piç 15 yaşındaki böyle senin ananı sikerim senin ha. He? 3 tane pres nedir dara gelen 3 tane presden kafana yedin 4-2 yenildin. Daha ne konuşuyorsun lan sen baradında? He? Daha dedim baradında ne konuşuyorsun amına kodum çocuğu he? Senin amına dökerim ananı sikerim. Orospu çocuğu sen. He? Nedir lan 3 tane pres? 3 tane presten 4-2 yenildin daha konuşuyorsun lan amına kodum çocuğu he?
User disconnected from your channel.
Ananı sikerim yat aşağı.
I don't need no what's left. Can you? Give me reasons we you don't need a friend. Boy, you're the man.
You lose control. Music make you lose control.
Made a dub on 4 P's. I'm in the trap with 4 P's. I went and caught me a rollie. I done showed love to these.
Guys, we have the best view, man. The guy kidnapped us 12 hours ago. He didn't feed us no candy, nothing, bro.
Hey, stop!
Hey, shut up, brother. You said he's gonna get candy, motherfucker.
I told you not to use your phone.
Take this pill and the pain of childbirth will be transferred to the father.
This one is for the boys. The 5 secrets to happiness. Number 1, find a woman who can make you laugh. Number 2, find a woman who can cook. Number 3, find a woman who really listens to you. Number 4, find a woman who is amazing in bed. And number 5, and this is the most important one, make sure that these 4 women do not find out about each other.
Guys, I've just bought my brother a bike for his birthday. I'm going to film his reaction.
How am I even meant to ride this?
Don't be so ungrateful. At least give it a try.
Like for part 2 after I kill my mom.
Josh, that's not even
Okay, I'm probably gonna kill my dad too.
Hood baby, hood baby, make go up, down to the side.
Elimdeki görmüş olduğunuz limon parçasıyla bu balonu patlatacağım. İyi izleyin. Dur bir. Şey olmuyor ki. Bu mu? Ha, tamam. Dur. Onu.
Sen bana iskelet mi diyorsun? Sen bana güçsüz mü diyorsun? Yani ben sana şimdi gücü göstereceğim.
Hey, your mom looks like a dog.
Yavuz şuna iki hareket yap bakayım.
Bu da yeni halim. İki tane zeytin taktım <laughs> gözlerine. Sigara düşüyor. Çık çık çık. <laughs> Nasıl sigara içiyor amcası?
I take you to the candy shop.
Love, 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 love.
Oh yeah.
Farz et ki bu aşkı yaşamadık.
Hayatımda bir sefer camiye gittim amına koy. Ayakkabımı çaldım.
Zaten diskalifiye edilmeme de ramak kalmış.
Başarılar diliyoruz.
Bravo takım. Bravo takım. Bravo, bravo.
Yeter banam her gece isyan, aşk diye bir şey yok, hepsi yalan. Hep ben sevdim hiç sevilmedim.
Sınav çok kötüydü usta ya. İlk dönem zaten okula fazla gidemedim. Gördüğümüzü de zaten yapamadık. Hiçbir şey yok. İngilizceyi bıraktım. Fen zaten kendi beni bıraktı. Yapamadık. Mağduruz. Bekliyoruz. Yani, Alınmıştı da birazcık sıkıntılı usta.
Önlemler alınmış mıydı yeterince?
Sosyal mesafe değiller. Ben burada oturayım, arkadaşım arkamda oturuyor. Öyle sosyal mesafe olur. Toplasan 10 santim olmaz. Bak şu kırmızı noktalar 1,5 metre araları. Arkasında adamlar böyle. E olur mu öyle, orada da yapsanıza nokta. Yapmamışlar. Yeter ben gideyim hadi yemek yiyeceğim.
Dışişleri Bakanlığı'ndan Büyükelçilere Suriye briefingi. Ankara'da görevli yabancı misyon şefi.
Bu kadar doldur.
Yo, köpeğe veririz abi.
Oh yes. Neden? Köpeğe vermek lazım. Atmak çok haram. Köpek de yesin. Aa, niye? Kedileri de yesin. Burada ördekler var. Onları da verin. Ama sakın ola sakın ola bunları çöpe dökmeyelim. Lütfen please. At the water for the papa love.
Afrika'da insanlar açlıktan ölüyor.
<laughs> Evet. Onlara hürmeten bunları dökmeyeceksiniz. Manyamışlar. Bu.
Doydun mu abi?
Afiyet olsun şeker.
Oo, şimdi bir 2001 yak abi. I like.
I will love and together 90, 90, 90, 90, 45 low. And the baby no, where, do not, do not, do not. Oh, dün cumaydı, bugün ne? Cumartesi herhalde, ne olacak bak?
Bugün çarşamba abi.
Neyse ya, ben öyle sırasıyla söyledim.
Hırsız kapıyı açar mısınız?
Ne hırsızı? Feyzi abi?
Hırsız kapıyı açar mısınız? Hırsız!
If you're fucking happy and you motherfucking know it, clap your motherfucking hands. If you're fucking happy and you motherfucking know it, clap your motherfucking hands. If you're fucking happy and you motherfucking know it, and you really motherfucking wanna motherfucking show it. If you're motherfucking happy and you motherfucking know it, clap your motherfucking hands.
Gitme bir yere, gidersen ölürüm ben.
Savulgında kelgende, keshegin sarı yerge túskende, dombıramdı alarman, yúrek sazın shalarman, qaygırǵandı shaytan. Dombıramdı alarman, yúrek sazın shalarman, qaygırǵandı shaytan. Kaygı, kaygı, sansız kúnlerdi, batırlar bar kúnlerdi, júreklerin kótergen, savaşlarda kush bergen, koptır kórgen dombıra.
Bittim gözün aydın, bittim helal olsun. Uğruna harcadım yıllardır.
Oh, it's stuck.
Vücudu milisaniyeler içerisinde bazı mikro işaretler veriyor. Bilmem anlatabildim mi, yarım saatten beri şu işareti yapmama rağmen hala öbür masaların etrafında dolaşan garson kardeş. Yani bir şey de değil, hesabı istiyorum. Ödeyip kalkacağım, işime bakacağım. Neyse, bu mikro işaretleri okumak
Merhaba, sizden bir şey isteyebilir miyim?
Siz istesek siz yapmazsınız.
Bugünlük bu kadar. Limitleri zorlamayalım.
Amına kodumun hayatı.
I'm not suicidal, I don't wanna fucking die. I just wanna be able to close my eyes and feel alright. But every day I feel like dying. Every day I feel like dying.